Üzerindeki ölü toprağın gitsin, içindeki yedi kat gök açılsın. Sen ki yıldızlara yazıldın, adın aşkla mühürlendi bir kere. Her adımın bir diriliş, her kelamın bir uyanış şimdi. Ey ruh, sen kendi levh-i mehfuzunu yazarken külli aşkın gölgesine sığın. Ve de ki ben geldim ya aşk, yasalarınla, aşkınla sana dönmeye geldim. Canlar, kalbimizi açalım, nur aksın aşk ile. Şimdi aşk ile yazılan kainat kanunları artık yalnızca kelimeler değil, secdedeki gözyaşların, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin rahmet nefesinin, Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyhanın kırık kaburgasındaki Ali'nin insanlık, insanlığın kurtuluşu için gösterdiği sabrın ve on dört masumun aşk yolundaki mihnetli yürüyüşün tezahürüdür. Canlar, Kur'an'ın nuru, Resulullah'ın lisanı, Zehra'nın iffeti, Ali'nin adaletiyle anlatmaya, okumaya devam ediyor.